Merhaba sevgili arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, seramızın solarizasyonunu yapmıştık, maçlama naylonunu yapmıştık. Şu anda da dezenfekte etmek için klordioksit uygulaması yapacağız. Daha önceki senelerde metamsodyum uyguluyorduk. Bu sene klordioksit uygulayacağız. Klordioksiti hazırlamak için iki şekilde böyle büyük bidonda bir sıvı geliyor. Bir de ayrıyeten bunun solüsyonu geliyor. Bu solüsyonu zehirli gazları vardır, dök. Zehirli gazları olduğu için normal 3M kimyasal şeyi kullanıyoruz, maskesi kullanıyoruz. Bunun havasından bile soluduğumuz zaman ciğerlerimize zarar verebileceği için bu şekilde önlem alıyoruz. Şimdi bu solüsyon klordioksitin tamamlanması için, reaksiyona girmesi için bu içindeki maddeyi ısıtıyor ve bir nevi kimyasal reaksiyon oluşarak 5-6 saat kalıp ilacı kullanıma hazır hale getiriyor.
Kapağı tam kapatmıyoruz.
Bunu döktükten sonra kapağını tam kapatmıyoruz. Çünkü bidon şişecek. Reaksiyona girdiği için içindeki sıvı da ısınacak. Isınacak dediğimiz kaynama derecesine gelmiyor ama bayağı ısınıyor. Bu sıvı solüsyon o görevi görüyor. Kapağı da tam kapatmıyoruz ki bidonumuz şişmesin. Metamsodyum uygulamasında her dönüme bir bidon kullanıyorduk bu bidonlardan. Daha fazla 60 litre kullanıyorduk. Çünkü ilk yaptığım sene 15 dönüme 1 ton uygulamıştım. Fakat klordioksitte 6 bidon kullanıyoruz. Yani dönüme 8 litre civarında falan işimizi görüyor. 8-9 litre, 25 çarpı 6 150, 10 litre kullanıyoruz. Hem ilaç maliyeti biraz düşüyor. İkisi de aynı görevi görüyor diyebiliriz metamsodyumla. Fakat metamsodyumun kendine has hem artı fumigant özelliği, bir de herbisit özelliği, yani yabancı otları öldürme özelliği de var. Bu klordioksitte de yabancı otları öldürme özelliği yok. Sadece dezenfekte ediyor. Dezenfektasyon görevini yapıyor. Toprak altında bulunan önceki senelerden kalmış zararlı fungisitleri öldürmek için kullandığımız bir ilaç. Biz bunu kullandığımız zaman, dezenfektanı kullandığımız zaman aynı zamanda bunların bir de kötü tarafları vardır. Topraktaki canlı mikrobiyolojiyi, canlı onu da yok ediyoruz, onu da öldürüyoruz.
Bunu telafi etmek için de ileriki zamanlarda tarlaya solucan gübresi gibi uygulamalar yaparak toprak canlılığını tekrar tahsis etmeliyiz. Solucan gübresi olur, bakteri olabilir. Bir şekilde tarlanın, toprağın canlılığını artırmamız gerekiyor. Kullanmasak daha iyi fakat mecbur kullanıyoruz. Yapacak bir şey yok. Şahsen kendi tercihim olduğu zaman ben klordioksiti değil de şeyi kullanırım. Metam sodyumu kullanırım. Çünkü zaten bu işlevi yapıyorsan en azından herbisit özelliğinden de faydalanmak gerekir diye düşünüyorum. Metam sodyumda tuz oranı fazla, tuzlu. Bunda tuz oranı yok. Tarlayı tuzlaştırmıyor. Ama şimdi dönüme 100 litre şey verdiğimiz zaman 100 litre metam sodyum bile verirsek dönümde kullandığımız toprak alanı 250 ton, 250'ye bir oran, yani çok düşük bir oran. Yani tarlanın tuzluluğunu da öyle arttıracak düzeyde değildir diye düşünüyorum. Bunun haricinde bir de şey de kullanılıyor bazen. Perahidroksit kullanılıyor. O da bir dezenfektan. Bazen de hidrojen peroksit de kullanılabilir. Ama genelde kullanılan ilaç türleri bunlar. Eskiden, yani eskiden derken 15-20 sene önce daha tehlikeli maddeler kullanılıyordu. Metil bromür gibi. Ama onlar yasaklandı. Şimdi dezenfektan türü ilaçlar solarizasyonda kullanılıyor. Solarizasyonu biz yapalı herhalde bir 10-15 gün oldu. Suyunu bol bir şekilde verdik. Suyunu tam yedirdikten, yani her taraf iyice ıslanmış, 60-70 santim suyumuz gittiğinden emin olduktan sonra biraz daha bekliyoruz. Biraz daha beklememizin sebebi o nemin her tarafa eşit bir şekilde yayılması ve toprağın sıcaklığının artması. Toprak altı sıcaklığının, o naylon altındaki toprak altı sıcaklığının 60-70 dereceleri bulması zaten mevcutta olan fumigantları, fungusları öldürmeye yarıyor. Yani hastalıkları öldürmeye yarıyor. Fakat biraz daha derinde olanları, mesela biz 10 santim, 15 santim yüzeydekileri o sıcaklık onu öldürür. Fakat 20 santim, 30 santim, 40 santim diptekileri öldürmez. Bu nedenle de bunu kullanıp işlemi tamamlamak istiyoruz.
Uygulamamız bu şekilde olacak. Bu 5-6 saat bekledikten sonra kullanıma hazır hale gelecek. 3-4 saat su verdikten sonra bunu yavaş yavaş çektirip işlemimizi bitiriyor olacağız. Bunu da yaptıktan sonra artık su vermiyoruz. Çünkü suyu verdiğimiz zaman toprak ısısı düşüyor. Her tarafın eşit şekilde nemli olduğunu kanaat getirdikten sonra su vermiyoruz. Bir 15-20 gün sonra belki az bir su verebiliriz. Ondan sonra bu şekilde toprak altında bir ay veyahut 40 gün, yani ne kadar uzun tutabilirseniz iyi de ekim şartlarına ve ekim koşullarına göre bu değişir. Bizim de tahmin ediyorum 40 gün 45 gün burada kalacak. Bir de kullandığımız bu klordioksitin etiketine bir bakalım. Ne yazıyor şurada? E. coli, Staphylococcus, Candida albicans bakterilerine ve zararlıları için dikimden sonra sulama suyuna dekara dönüme 1 litre aralığında kullanılır. Şimdi bu solüsyonu karıştırmadığımız zaman muhtemelen öyle. Ama solarizasyon döneminde ise bakınız şurada solarizasyon döneminde solarizasyon naylonu açık yer kalmayacak şekilde kapatılır. Toprak yeterince suya doyurulur. 60-80 cm derinlikte dönüme 25 litre SMC kullanılır. Dönüme 25 litre ama zannedersem bu 25 litre eğer şu solüsyondan katmadığımız zaman onu katmamız gerekiyor. Bunu kattığımız zaman ise dönüme 8-10 litre işimizi rahatlıkla görüyor. Bunun üzerinde aktivatör yazılıyor. Ruhsatlandırılması için bazen böyle şeyler yapılıyor. Yani bir yazı olsun diye, ama bir aktivatör falan bu değildir. Solarizasyon uygulaması da bu şekilde tamamlanmış oldu. Daha önceki videolarımda da söylediğim gibi bu 6 saat, 6 saat 8 saat arası bekletiliyor. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi bu seradan son videom. Burayı bu sene terk ediyoruz, bırakıyoruz. Başka yerde başka ekimler yapacağız. Biber toplamamız da devam ediyor. Biberden belki birkaç video gelebilir. Zamanı gelmiş bir salça videosu gelecektir. Zamanı gelmiş bir özel bir turşum var benim kendi yaptığım. Kırmızı jalapeno biber turşusu. Onun turşu videosu gelecek. Haricinde sera hakkında videolarım sona ermiştir. Bugüne kadar beni sera hakkında dinleyip ve izlediğiniz için size teşekkür etmek isterim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.